Evet sevgili Motto Futbol seyircileri, yayınımıza hoş geldiniz. Konyaspor rizespor karşılaşmasını Engin Barış Sezen'le değerlendireceğiz. Engin, hoş geldin.
Hoş bulduk.
YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videomuzu beğenerek görüşlerinizi yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Konyaspor rizespor maçının yıldızı sizce kimdi? Yorumlarda belirtirseniz seviniriz diyelim. Evet Engin, Konyaspor 89. dakikada ben 3 puanı aldım. Artık maç bitsin, evimize gidelim derken Rizespor 2 gol buldu ve 3 puanla Rize'ye dönen taraf oldu. Öncelikle maçla ilgili genel bir görüşünü alalım.
Şimdi ben Rize'nin kazanacak tarafı olduğunu düşünüyordum. Uzun bir süredir yani maçın uzun bir bölümü yanıldım. Ama neticesinde haklı çıktım. Rize kazandı. Öncelikle Konya'dan ziyade ben Rize'nin hak ettiğini düşünüyordum maçı. Birbirine yakın iki taraf gibiydi Konya'da Rize'de ama şimdi Konya'da şunu bir söyleyeyim. Enzonzi varken takım bir kişi eksik oynuyor. Orta sahada gereken dinamizmi gösteremiyorlar. Ben Rize'nin bu maç nasıl skoru daha erken alamadığını anlamadım. Yani elde kanattan çevirme bir Olavin var. Müthiş bir mezala. Yani topu taşıması, alması, gitmesi bir. Ya da işte Mithat Pala topla verdiği kararlar, işte onun da dinamizmi çok iyi. Müthiş bir ikililer Olavin'in şu anda. Skoru daha erken alabilirlerdi. Orta sahayı da erken alabilirlerdi. Herhalde yine fizikleri biraz yetmedi. Enzonzi sonuçta 1.95 adam ama bilmiyorum. Enzonzi varken Konya çok zorlanır bu sezon. Onu söyleyeyim. Maçla alakalı şunu söyleyebilirim. Yani iki takım da 4-2-3-1 tercih etti. Aslında Konya'nın avantajına biraz bu oldu diyebilirim. Konya'da Cicaldau var. Rize'de Vareşanovic var. Konya biraz da Cicaldau'yu kullandı orta sahada. Hani belki bu sebep olmuştur. Onun haricinde dediğim gibi yani Rize hak eden taraftı. Maç boyu baskıyı kuran Rize'ydi ama işte son dakikalara kadar, penaltı pozisyona kadar maç 1-0'dı. Şunu söyleyeyim, Rize'nin penaltısı da çok kolay verildi. Yani herkes çalmaz o diyor. Yani
Yani çalmayana da niye çalmadın demezsin diyorsun.
demem yani. Çok kolay verildi bu pozisyon ve mesela Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın aleyhine verirse ben düşünemiyorum Twitter'ı. Düşünemiyorum yani. Kıyamet yeri olur. Gustavo Sauer iyi bir gol attı penaltıdan. Kalecinin olduğu köşeye attı sanırım, değil mi?
Evet.
Yani iyi bir penaltıydı yine de. Ondan sonra zaten Rize bastırdıkça bastırdı. Adolfo Gaich'in bir savunma arkası koşusu vardı. Yani çok rahattı. Yani orada da Konya'nın artık konsantrasyon eksiğini görüyorum. Yani Adolfo Gaich'ten ziyade ben Konya'ya yoruyorum bu golü. Konsantrasyon eksiği çok bariz. Çok kolay bir gol attı Adolfo Gaich. Rize 2-1 kazandı bu maçı. Konya böyle çok ilerleyemez demiştim. Hani kazanıyorlardı evet. İşte Çikalleşi'yle kazanıyorlardı ama bu uzun sürmez demiştim. Rize kazandı. Biraz tartışmalı bir galibiyet bu penaltıdan dolayı. Evet ama zaten Rize maçının üstün tarafıydı. Ben kazanmalarına şaşırmadım. Yani Rize'deki mesela her oyuncu çok doğru kullanılıyor. Yani Altın Zeqiri mesela ben Futbol Manager'dan bir profiline bakmak istedim. Adamın mevcut yetenek puanı ikinci ligde ortalama bir oyuncu olacak seviyede. Yani Rize işte izlemiş almış adamı. Yani Futbol Manager'da bile bu kadar yani Futbol Manager bile bu kadar detaylı izlememiş adamı. Hani güzel bir transfer, bir gözlemcilik transferi olduğunu düşünüyorum.
Doğru.
Ki Rize zaten bu seneki transferleri yani belli yani izleyip alıyorlar. Ben çok takdir ettim yani Rize'yi bu konuda. Yani söyleyebileceklerim bunlar şu an.
Bu arada Rizespor üst üste 3. galibiyetini aldı. 5 haftada 10 puan. Yani ligin yeni takımı olmasına rağmen gayet iyi puan topladı. Yani biliyorsun ki hani lige yeni gelen takımlar mesela Samsunspor fikstürü çok zor demiştik.
Evet.
Pendikspor çok kötü başladı ama Rizespor 5 haftada 10 puana ulaştı ki bunların 3 deplasman olduğunu söyleyelim. 3 deplasmanın da kolay deplasmanlar olmadığını da söyleyelim. Adana Demirspor karşısında zaten yenildiler.
Yani sonuncusu da deplasman.
Trabzonspor, Konyaspor gibi. Konyaspor bu arada ilk mağlubiyetini aldı. Rizespor'un bu çıkışı hakkında ekstra bir yorum almak istiyorum senden.
Yani mesela Trabzonspor galibiyeti yani rüya gibi bir şey Rize için. Bunu o gün de demiştim. Konya galibiyeti. Yani Rize şu an çok iyi sinyaller veriyor. Onu söyleyeyim. Yani bu orta saha kurgusu yani İlhan Palut hariç kimsenin aklına gelmez muhtemelen. Yani Olawoyin Mithat merkez ikilisi yani bunu bu kadar verimli kullanabilmesi ya bir tek İlhan Palut'un aklına gelebilirdi belki de bu ligde. Yani müthiş bir karar ve bu kararın meyvelerini alıyor. Rizespor orta sahada bu dinamizmiyle ve oyunu bu şekilde rakip sahaya yıkabilmeye devam edebildiği sürece kesinlikle ligin kalburüstü takımlarından biri olacaktır. Yani ya Benhur Keser'in mesela Santrfor'da kullanılması, yani Adolfo Gaich girdi ikinci yarı ama mesela Benhur bile çok verimli. Hani rakibi yıpratıyor, sürekli koşu atıyor. Bu Olawoyin'le Mithat'a alan açıyor mesela. Hani yani Rize kesinlikle bir şeyler deniyor ve bunun meyvelerini alıyor. Yani çok takdir ediyorum Rize'yi ben. Ama Konya'da da o kadar ben kötü sinyaller alıyorum.
Peki
Onu söyleyeyim.
Konyaspor ilk mağlubiyetini aldı demişti. Konyaspor da ilk mağlubiyetini eski hocası İlhan Palut'tan aldı. Bir İlhan Palut parantez açmak istersek neler söylemek istersin?
Yani Konyalıları sinirlendirmek istemem çünkü Konyalılar da açıkçası İlhan Palut'un gitmesini çok istemezdi. Zaten Konyaspor taraftarını ben bu yorumda hedef almıyorum ama adalet tecelli etti bana göre. Bunu Konyaspor yönetimine söylüyorum. İlhan Palut'un yollanması çok saçmaydı. O gün ben Twitter'da yazdım neden yollandı? Hani niye? Başarılı da gidiyordu yani orada. Hani oyunu bu kadar iyi bilen, Süper Lig'deki oyunu bu kadar iyi çözen ve sürekli yeni bir şeyler deneyen, aklında bir şeyler olan, bir planlar olan bir adamı niye gönderirsiniz? Yani Konya kendi bacağına sıkmıştı orada. Ki bunu da birkaç gün önce Federasyon Başkanımız Kuntz'a söylemişti. Konyaspor da orada kendi bacağına sıkmıştı ve bugün yani o maçın oynandığı gün bu tecelli etti.
Ki yanılmıyorsam 5 sene önce falan Bayrampaşa'da 3. Lig'de oynayan Benhur Keser bugün Süper Lig'de harikalar yaratıyor. Benhur için de özel bir yorum almak isterim.
Evet. Şimdi ben açıkçası daha çok alt ligleri takip ediyorum son 2 senedir. Alt ligleri izlerken ben şunu görüyorum. Yani şu adam da şu olsa Süper Lig'de oynar. Bu adam da bu olsa Süper Lig'de oynar. Ya da diyorum ki bu adam bir iki sene Süper Lig'e kalır. Gelir. Bu sene mesela çok arttığını gördük geçen senelere göre Süper Lig'e. 3. Lig'den Süper Lig'e de 3. Lig'den 1. Lig'e transferlerin çok arttığını gördük. Daha da göreceğiz. Bu hem Türk ekonomisi hem de mecburen artık alt liglerin izlenmesiyle alakalı. Çünkü eskiden mesela yurt dışından getir yabancıyı. Kötü çıkarsa yolla. Şimdi biraz da alt lige yönelmek zorundayız ekonomilerden dolayı. Benhur birinci ligde bile açıkçası birinci lig seviyesinde bile ortalama bir oyuncu denilebilecekken bu sene harikalar yaratıyor. Yani takım arkadaşlarının arkasından konuştuğu bir oyuncuydu sanırım geçen sene. Kocaeli. Yani onun bir mesela şeyle bir kavgası vardı. Keremcan vardı bir tane solda.
Keremcan Akyüz. Keremcan Akyüz.
Onunla bir tartışması vardı. Yani takım arkadaşları Benhur'un yeteneğine falan şey yapıyordu. Laf ediyordu. O Benhur şu anda harikalar yaratıyor bence Rize'yle. Biraz da gözleri açmak lazım. Ezber yorumlardan çıkmak lazım. Üçüncü lig, ikinci lig buradan gelen oyuncu bir şey yapamazdan çıkmak lazım. Yapabilir. Üçüncü ligden çıkan oyuncu Süper Lig'de bile harikalar yaratabilir.
Yani Kerem Aktürkoğlu örneği var yani.
Mesela geçen sene Orhan Narcı sürekli örneğini veriyorum ben onun. Gelecek sene Süper Lig'e gelecek. İnanılmaz bir fiziği var. Süper Lig'deki 6 numaraların neredeyse tamamından iyi şu an bana göre. Hani o konuda 3. ligden gelmesi bir şey ifade etmiyor. Oyuncu iyisi oynar.
Peki, ilk takımın da sıradaki 3 maçına bakmak gerekirse Konyaspor, Ankaragücü, Beşiktaş ve Hatayspor maçlarına çıkacak. Bu karşılaşmaları sence kaç puan toplar?
Ankara Gücü, Beşiktaş, Hatay. Yani
Ankaragücü deplasman, Beşiktaş içeride, Hatay deplasman.
Şimdi Ankaragücü de iyi oyun oynayan bir takım. Ters gelebilir. Yani Konya'dan bahsediyorduk bu arada değil mi? Bunu keselim.
Evet, Konyaspor.
Yani 1 puan. Biraz acımasız bir yorum olacak belki ama.
Yani şöyle söyleyeyim, 3 maçta da yani en azından Ankaragücü ve Beşiktaş maçlarında favori olmadığını çok net söyleyebiliriz. Hatayspor maçı da deplasmanda olacağı için
Evet, Hatay. Gerçi Hatay maçı da deplas ne kadar deplas?
yani ilk defa yenildik belki Konyaspor ama bu süreç biraz Konyaspor çok zorlayacak gibi gözüküyor. Şu an itibariyle en azından.
Hadi 3 puan belki diyebiliriz ama yani 3'ün üstü zor bana göre. Ha, olabilir ama yani bana göre zor.
Bu arada Rizespor da çok zorlu bir fikstüre giriyor. Sahasında Sivasspor'la oynayacaklar. Deplasmanda Fenerbahçe gidecekler ve iç sahada Samsunspor.
4 puan böyle Rize'ye de. Fenerbahçe mağlubiyet, Samsun maçı da beraber olabilir. Tabii Samsun maçında yine favori olabilirler duruma göre. Hani o biraz da o haftaya geldiğimize değerlendirilir.
Peki. Evet, sevgili Motto Futbol seyircileri, yayınımızın sonuna geldik. Konyaspor Rizespor maçını Engin Barış Sezen'le değerlendirdik. Maçın yıldızı sizce kimdi? Görüşlerinizi yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Bizleri takip etmeye devam edin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın olmadıysanız diyelim. Herkese iyi haftalar, iyi günler dileriz.